Yalnız o kalıp o kekin kalıbı değil.
Aman be Demir. Günümüzde hangi kalıp kekinin kalıbı ki zaten?
Sen laf mı soktun bana?
Niye zoruna gitti ki? Kek misin, kalıbınla mı problemin var?
Yalnız biz seninle çok kavga ederiz ha böyle.
Kavgadan korkuyorsun demek.
Ne korkacağım oğlum ben kavgadan?
Ya sen oğlum oğlum hödük hödük konuşup benim dikkatimi dağıtmasana.
Dağıtırım. Dağıtırım, hiç bakmam ben. Ben var ya hiç öyle şey yapmam ha. Anında böyle bozarım, dağıtıveririm vallahi, hiç şey yapmam.
Ay ne bağırıyorsun? Sen burayı bana bırakıp gidip karate okulu falan açsana.
Heh. Asıl niyetim bu işte. Sen bizi bu dükkandan atmaya çalışıyorsun. Babamı da kandırdın o büyülü kekinle.
Sesimi özledin değil mi?
Bitti.
Ayrılıyor muyuz?
Evet evet, takım elbisem bitti. Gel al ve mümkünse bir daha sakın benim karşıma çıkma benim.
Aynı evde.
Beni gördüğün yerde yolunu değiştir. Karşıma sakın çıkma.
Denerim. Ama bütün yollar sana çıkıyor be Ayşen.
Pardon, pardon rehberim pardon. Pardon, şöyle geçeyim. Evet, gezdik dolaştık. Sonunda Mimar Sinan'ın kalfalık eserim dediği Ab-ı Hayat Çeşmesi'nin önüne geldik.
Yahu Mimar Sinan sualtı kemerleri yaptı. Çeşme yapmadı ki.
Kalfalık döneminde. Kalfalıkta bir kere yapmış. O da çok çirkin olduğu için bir daha yapmamış. Sen mi rehbersin, ben mi rehberim? Ben rehberim, ben Şuayb Usta. Ben size tarihin arka odalarını anlatmaya çalışıyorum.
E, Servet Bey'di bizim rehberimiz. Ona ne oldu?
Yes, of course. Servet Bey tarih rehberi tarih oldu. Çünkü müzede bir takım sıkıntısal semptomlar ortaya çıktı. Ve İstanbul'un gizli yüzleri gezisini ben devraldım. Şimdi bir soru. Kimler bir şeyler yemek ister?
Ay ben açlıktan bayılmak üzereyim.
Ay ben de bayılmak üzereyim. Ah! Böyle yes no yes no diye diye İstanbul'un tarihi mantıcısının önüne gelmişiz. Has mantım. Do you wanna sana eat mantı? Yes. Yes. Hadi buyurun. Do you wanna eat some logic? Yok. Logic, mantık, loji. Do you wanna some eat loji?
Demir.
Heh. Yes, please welcome. Welcome, take a seat. Take a seat.
Bir de şey sayanoralar falan.
Yes, yes, enişte.
Kayınço. Üzümlüye bağını sorma. Hadi.
Vay be enişte, gel, gel. Yes, please.
Yes please.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Niye kendini tokatlıyorsun?
Ne bileyim ben hayatımda ilk defa bu dükkanı bu kadar dolu gördüm. O yüzden ne yapacağımı şaşırdım. Yoksa ben kendimi niye tokatlayayım yani?
Bizde adettir. Dükkan dolunca biz kendimizi tokatlarız ki hani kendini bil, nazar değmesin manasında.
Sizde kıymasız mantı var mı? Ben vejetaryenim da.
Hanımefendi şöyle şimdi geçmiş olsun tabii ki öncelikle. Şimdi şöyle siz şimdi pilavcıya gittiğinizde pirinçsiz pilav var diyor musunuz? Olmaz değil mi? Yani kıymasız mantı da keza o şekilde kıymasız.
Pirinçsiz pilav olmaz. Olmaz ama bizde vejetaryenler için ıspanaklı mantı var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Tamam ondan olsun bir tane.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muazzez Hanım.
Ne kadar incesiniz.
Ee, aslında çok kaba bir insanmışım. Şimdi farkına vardım. Şey, e, ben bu çiçekleri Ayşen Hanım'a getirmiştim. Çok kahrımı çekti de. Kabalığımı maruz görün lütfen.
Peki tamam. Kızlar, hadi size bir kahve ısmarlayayım.
Kıpkırmızı oldun sen.
Çünkü beni rezil ettin.
Yahu ben nereden bileyim Muazzez Hanım'ın bu durumu halka mal edeceğini? Ya sen bırak şimdi onu. Bak. Sana en sevdiğin çiçeği aldım.
Sen benim en sevdiğim çiçeği nereden biliyorsun?
Şöyle bırakayım şunu. Parfümünden. İlk başta anlamamıştım ama senin odada kapalı kalmıştık ya. Orada emin oldum.
Ateş, bak seni çok iyi anlıyorum. Hayatında ilk kez bir kadına ulaşamıyorsun.
Hayır, ilk değil.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben Sinop mantısını buraya aldırana kadar kırk tane takla attım. İnternasyonel yarışma mı başlatacağım bana İtalyan mantısı diye be?
Ya müşteri seçen taksici gördüm de müşteri seçen mantıcıyı ilk defa görüyorum ha. Bakar mısınız? Ha, ticari. Hadi abi bekleme yapma. Koş, müşteri çağırıyor. Hadi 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 hadi. Hadi.
Hadi abi.
Babam o kadar sevmez ki beni. Yani üvey çocuğunu daha çok seven babalar gördüm değil mi?
Mi? Nasıl?
Deneme aşaması bitmiş bunun. Tamam tamam, uzaya gönderebilirsiniz.
Ya şey şimdi hani sosu biraz daha az yoğun olsun, dokusunda bir şey var falan derseniz biz açığız. Hanımefendiciğim şikayetiniz var galiba, dinliyorum, buyurun.
Evet, o kadar uğraştım, kilo verdim. Sizin bu enfes ıspanaklı mantınızla, nefis kekinizle bana kilo aldırmaya
Ateş, sen benden ne istiyorsun? Anlıyorum, anlıyorum. Ben seni gayet iyi anlıyorum.
Ayşe ne oldu şimdi?
Çekil, çekil, çekil.
Ya tamam sen anladın da ben anlamadım. Ne oldu yani şimdi?
Allah'ım gene unuttu ya. Evlisin sen, evli.
Hayda hala evlisin diyor. Ya evli değilim. Sahte sahte.
Bırak Allah aşkına. Yasemin seninle aşkla ilgileniyor. Yani hiçbir kadın kocasından başka kimseyle böyle ilgilenmez. Sen kimi kandırıyorsun?
Ayşe.
Aa, sen bir de bana utanmadan Yasemin mi aldın? Sen bana...
Hayır. Ya bir dakika bir dakika bir dakika dur. Bak. Odada diyorum parfümün de Yaseminliydi ya hani oradan. Ya bir dakika bak her şeyi şiddetle çözemezsin. Bir dakika bekle bir dakika bekle. Artık eminim. En sevdiğin çiçek kesinlikle Yasemin. Haklıyım kabul et.
Artık değil. Allah'ın cezası en sevdiğim çiçekten soğuttu para seni.
Vurma tamam tamam.
Çaptan düşmüş playboy eskisi seni.
Bir dakika.
Terbiyesiz. Ya senin derdin... Muazzez Hanım. Ama sizin derdiniz ne? Bakın burası bana emanet. Siz molayı böyle uzatsanıza. Yani uzatın da uzatın, uzatın da uzatın. Kahvenizi için dinlenin, tamam. Burası bana emanet. Bakın rica ediyorum lütfen bu molaları birazcık daha uzatın.
Peki tamam canım tamam.